BKM Eğitim Kurumları BUGES Bilgi Yarışması'nı sunar.
Herkese iyi akşamlar. BUGES Bilgi Yarışması'nın bir yenisine daha hoş geldiniz. Bugünkü yarışmada Merve ile Sümeyye, İsmail ile Hüseyin'e karşı mücadele edecek. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkürler Ali Bey.
Hatırlatmamı istediğiniz konu var mı? Yoksa hemen hızlıca yarışmaya geçmek istiyorum.
Yok.
Başlayabiliriz.
Akıt gelsin hocam.
Başlayabiliriz. İlk soruyla başlıyoruz. Soru 1. Amerika kıtasını ikiye ayıran önemli su geçidinin adı nedir? A. Süveyş, B. Panama, C. Cebeli Tarık ve süremiz başladı arkadaşlar.
A mı B mi?
Panama mı?
Süveyş bence.
Panama, Panama başka.
Tamam mı?
Bursa, Bursa mıydı?
Bursa, Bursa.
Tamam.
Bana da Panama.
Kararsız.
Süveyş bence.
Tamam Süveyş. Ben çok hatırlamıyorum burayı.
Ben de hatırlamıyorum.
Süveyş. Hangi Afrika taraflarında değil mi ya?
Bunlar iki.
Süremiz doldu arkadaşlar. Hemen cevapları alacağım. Sümeyye ve Merve,
Adana diyoruz.
Hüseyin,
Biz Bursa, Panama diyoruz.
Bursa, Panama. Doğru cevabı hemen ekranlarınıza getiriyoruz. Doğru cevap Panama olacaktı.
Bak ben dedim ya.
Tam o zaman senin.
İsmail ve Hüseyin ilk doğru cevabı veren taraf oldular. Birinci soruda. İkinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Soru 2. Maddi ve manevi açılardan ulus ve ülke çıkarlarını her şeyin üstünde tutma alışkanlığına ne ad verilir? A. Milliyetçilik, B. Halkçılık, C. Devletçilik ve süremiz başladı.
Devletçilik, devletçilik, devletçilik.
İsmail abi, İsmail abi milliyetçilik. Milliyetçilik. Hayır bak diyor ki devletin maddi ve manevi açıdan her şeyini devletin üstünde tutan diyor. Milliyetçilik abi. Bana güven.
Ben
Tamam olacak.
Bence devletçilik de sözcü sensin. Ne dersen o Hüseyin.
Süremiz bitti arkadaşlar. Cevapları alacağım şimdi.
Biz Adana milliyetçilik diyoruz.
İsmail ve Hüseyin'in cevabını aldım. Sümeyye ve Merve'nin
Adana.
iki Adana cevabı geldi. Doğru cevaba bakıyoruz. Evet, Adana şıkkı doğru.
İsmail abi gördün mü?
İki takımı da tebrik ediyorum.
Hüseyin sen bir tanesin ya.
Teşekkürler.
Hemen üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Gidelim hocam.
Birleşmiş Milletler Çocukları Koruma Vakfı'nın kısa adı nedir? A.
UNICEF miydi?
UNICEF, B. UNESCO, C. Greenpeace ve süremiz başladı.
İsmail abi UNESCO.
UNICEF mi UNESCO mu? UNICEF, UNICEF.
Sorusu abi.
Abi UNESCO şey tarihi eserleri koruyan şey.
UNESCO değil mi?
Tamam. UNICEF o zaman.
Tamam.
UNICEF'in Batı'da da şeyi vardı onun.
UNESCO mu UNICEF mi? A mı B mi? UNESCO.
Evet evet.
Tamam B. B mi abi?
Reklamı var.
Aynen.
UNESCO B dedim. Tamam UNESCO. UNICEF.
Süremiz doldu arkadaşlar. Cevapları alacağım şimdi. Önce Sümeyye'den alayım.
Bursa UNESCO.
İsmail ve Hüseyin. Hüseyin cevabı alayım.
Adana UNICEF.
Doğru cevaba hemen bakıyoruz arkadaşlar.
Evet. UNICEF.
Doğru cevap A şıkkı UNICEF olacaktı.
Sana hiç güvenmiyorum.
Bir başka soruyla devam edeceğiz.
Tamam sen yaptın.
Dördüncü soruya geldik.
Hayır.
Dördüncü soru kulübümüzle alakalı oluyor. Bütün yarışmalarda dördüncü soru kulübümüzle alakalı.
Tamam.
Bakalım kim daha çok ilgileniyor kulüple. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nün judo antrenörü kimdir? A. Muzaffer Uluçam, B.
Hasan Arıcı.
Muammer Çalışkan, C. Hasan Arıcı. Süremiz başladı arkadaşlar.
Hasan Arıcı.
Hasan Arıcı. Aynen. Ceyhan mı?
He he C.
Ceyhan'da. Tamam.
Süremiz şimdi sonuçlandı. Cevapları alacağım. Sümeyye ve Merve.
Ceyhan Hasan Arıcı.
İsmail ve Hüseyin.
Ceyhan Hasan Arıcı.
Evet. Ceyhan cevabı doğru olarak işaretliyoruz. Tebrikler arkadaşlar.
Durum kaç?
Şimdi bir başka soruyla, beşinci soruyla devam edeceğiz. İlk yerli tiyatro eseri kime aittir? A. Muhsin Ertuğrul, B. Halide Edip Adıvar, C. Şinasi. Süremiz başladı.
Şinasi şair evlenmesi. C, C.
Hayır hayır Şinasi. Saçmalama.
Şinasi şair evlenmesi oğlum ilk tiyatro eseri ya.
Tamam işte. Şinasi Ceyhan.
Bilmiyorum şu an çok
Ben onu müzikle ilgili bir şey söyledim anladım da.
kolay.
Yok yok.
Süremiz bitti arkadaşlar. Cevapları şimdi alacağım. Önce Sümeyye ve Merve,
Ceyhan Şinasi. Şair evlenmesi.
İsmail ve Hüseyin, Hüseyin Karli.
Ceyhan Şinasi.
Şinasi cevabı geldi. Doğru cevap. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Oldukça çekişmeli geçiyor.
Şimdi full gidiyor. Biz 3,
Şu anki durumda
Gidiyoruz.
5'e 3
Sen bir de sosyal
Oo, İsmail Aydın.
devam ediyor. Hüseyin ve İsmail'in 5 doğru cevabı, Sümeyye ve Merve'nin 3 doğru cevabı var. Diğer soruyla devam ediyoruz. Bir spor sorusu. Türk futbol tarihinin en çok gol atan ikinci futbolcusu kimdir?
Aha.
İkinci.
A. Hami Mandıralı, B. Tanju Çolak, C. Metin Oktay ve süremiz başladı.
İkinci diyor ama.
İsmail abi kim? Kim?
Metin Oktay mı? Hami Mandıralı.
Ben Hamit diyorum ya.
Hami Mandıralı.
Vallahi ben de Hami diyeceğim.
Tamam.
Bu Karadenizli değil mi bu adam?
Aynen.
Tamam. <laughs> Anlaşıldı zaten.
Hami Mandıralı.
Hangi şıktaydı?
Ne diyorsun Metin Oktay değil.
Süremiz
He?
Yoluma da
doldu
Hangi şık?
Hatırlamıyorum.
arkadaşlar. Şimdi cevapları alacağım.
Ağaç
Önce Sümeyye ve Merve.
Adana.
Hüseyin.
A şıkkı Hami Mandıralı.
Sonuç olarak hiç düşünmedik ama.
2 A şıkkı geldi. Oysa doğru cevap
Tanju Çolak.
Tanju Çolak, B şıkkı olacaktı.
Dedik ya.
Hadi. Neyse bir şey olmaz.
Sakin sakin tamam.
biz önce
Nazarlık.
Sıradaki soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. İnce Mehmet adlı eserin yazarı kimdir? A. İhsan Oktay Anar, B. Orhan Pamuk, C. Yaşar Kemal ve süremiz başladı.
Evet, Yaşar.
Ya, Yaş Ceyhan.
bilmiyorum ben.
Yaşar Kemal.
Ceyhan. Yaşar Kemal. Ali abi şıkları bir daha okur musun?
Ben de
A'yla B'yi.
A. İhsan Oktay Anar, B. Orhan Pamuk, C. Yaşar Kemal.
Allah. C diyor.
Süremiz doldu arkadaşlar. Şimdi yanıtları alayım. Merve, Sümeyye, evet, Hüseyin.
Ceyhan.
Ceyhan, Yaşar Kemal.
2 Ceyhan cevabı geldi. Doğru cevap Yaşar Kemal olacaktı.
Bilemeyin ya.
8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Sakin hemen yine dediğim.
İzlanda'nın başkenti neresidir?
Aha kesin.
A.
İzlanda.
Reykjavik, B. Dublin, C. Oslo. Süremiz başladı.
İzlanda'nın baş.
Adana.
Dublin.
Ben bilmiyorum ki.
Adana neydi?
Abi şıkları tekrar alabilir miyiz?
A. Reykjavik, B. Dublin, C. Oslo.
BC.
Abi şehrin adı. İsmail abi o ikisi değil.
Hangisi?
Bak ben sana söyleyeyim.
Bosna mı Dublin mi?
Süremiz bitti
Olsun da
A şıkkı.
arkadaşlar.
Bir şey söyle.
Cevapları alacağım şimdi.
Adana, A şıkkı.
Önce
Adana olsun.
Emin misin?
Merve ve Sümeyye'nin cevabını alıyorum.
Ne?
Evet Sümeyye.
O.
Adana.
Hüseyin.
Bilmiyorum.
Adana.
2 Adana cevabı geldi.
Tamam.
Doğru cevap.
Yapmayın ya.
Şimdi 8.
Bilemeyin.
soru geride kaldı. 9. sorudayız. 9. soruya geçmeden önce bir durum değerlendirilmesi yapmak istiyorum.
Sinema sorusu.
Arkadaşlar 7'ye 5. İsmail ile Hüseyin'in 7 doğru cevabı, Sümeyye ile Merve'nin 5 doğru cevabı var. Kalan iki sorudan birini bilirse İsmail ile Hüseyin bu turu rakiplerini yenerek
Biz final sorusunu da görmek istiyoruz Ali Hocam.
iki soruyu da sorarız. O zaman bu soruyu biliyorsanız yanlış yapın.
Yok.
Sona heyecanla girilsin.
Yok. Gideceğiz.
Hadi bakalım.
Evet.
Bunları yapması lazım bunu.
Sırada 9. soru var. Güneşe en yakın gezegen hangisidir?
Güneşin yakın gezegen neydi?
Aha.
A. Venüs, B. Merkür, C. Dünya. Süremiz başladı.
Merkür.
İsmail Aydın Bursa.
Merkür mü demiştim? Emin misin?
Bilmiyorum ben.
Bursa.
<laughs> Tamam hadi. B
Venüs diyelim mi?
Merkür.
Ya belki zaten 0 öndeyiz ya.
M'li bir şeydi yani. Merkür.
Tamam Venüs diyelim. Heyecan olsun.
Tamam, B yapalım. Çok bilmiyorum.
Hayır, sen doğruyu söyle.
Bir A ya da B arasındayım.
Süremiz bitti arkadaşlar.
He tamam.
Cevapları alacağım. Sümeyye ve Merve'nin cevabı.
Bursa, Merkür.
Hüseyin ve İsmail.
Bursa Merkür.
Ve doğru cevap iki gruptan da Merkür cevabı. Doğru cevap.
Ya.
Hüseyin ve İsmail bir üst tura çıkmayı bu cevapla birlikte garantilediler.
Bilemeyin.
Son soruyu da sorayım.
Zelen.
İsmail o soruyu görmek istiyordu. Olur mu İsmail?
Olur Ali Hocam.
O zaman bilemeseydi.
Bilemesinler o zaman ya. Görmeyelim bence.
Mudanya Belediye Başkanı kimdir? A.
Aha, bu da.
Kimdi?
Bekir Aydın, B.
Hayır.
Hayri Türk Yılmaz, C. Mehmet Uğur Sertaslan ve
Hayri Türk Yılmaz.
Hayri Hayri.
süremiz başladı.
A şıkkı Adana diyor.
Bursa.
Adana olsun.
<laughs> Şuraya gerek yok.
Hayır ya Hayri ya.
Şamil Bey.
Oradan bize hediye geldi be.
Tamam o zaman doğru şıkkı verdi.
Ben sana çok kızgınım Merve ya.
Ona 9 olsun.
Hayır.
İşte B miydi? Hayır.
Ben niye gittik o kadar ya?
Evet ya.
Ben
Süremiz bitti arkadaşlar. Cevapları alalım lütfen. Sümeyye ve Merve.
Bursa.
Evet.
Hayır.
Hüseyin.
Hayır.
Bursa.
Evet. İki doğru cevap.
Yapıyorsun. <laughs>
Şimdi ekranlarımıza geldi. İki doğru cevapla birlikte arkadaşlar yarışmanın sonuna geldik. Şimdi genel sıralamaya baktığımız zaman 9 doğru cevap vermiş İsmail ile Hüseyin. Bir soruya yanlış cevap vermiş. Sümeyye ile Merve 7 doğru cevabı var. Ben tebrik ediyorum. Söyleyeceğiniz bir şeyler var mıdır?
Bir sonraki tur ne zaman
Benim var.
Önce <laughs> Sümeyye ile Merve'yi dinliyoruz.
olacak Ali Hocam? Çok heyecanlıyım.
Evet.
Evet.
<laughs> Ali abi şöyle söyleyeyim. Bazıları bildiğim sorulardı ama ben biraz yanımdakine uyup cevapları söylemeye çalıştım.
Evet, benim de heyecandan gitti.
Evet.
<laughs> O yüzden biraz yanlış oldu.
Takım olmak bunu gerektiriyor zaten kızım.
Benim de heyecandan gitti gerçekten. Bilmediğim soru yoktu yani ama.
Burada heyecanlandıysanız güzel. Demek ki yarışma keyifli geçmiş. Buna mutlu oldum bir heyecan yaşadıysanız. Bundan sonraki yarışmalarda da yine devam edeceğiz arkadaşlar.
Terledim ya.
Sizi kutluyorum. İsmail ve Hüseyin, bir şey söyleyecek misiniz?
İsmail abi sen buyur.
Bilgi ve birikimin yaşın verdiği olgunlukla biz biraz önde olmuş olabiliriz.
Canlı yayında.
Evet, çok mütevazisiniz İsmail Bey.
Tebrik mi ediyorlar bizi?
Arkadaşlar da iyi yarıştılar.
Biz de tebrik ediyoruz.
Ne yazık ki kazanan hak eden kazandı. Arkadaşları
Evet. Bu arada Merve ile Sümeyye de tebrik ediyor sizi.
ne diyor?
Evet.
Merve ile Sümeyye tebrik ediyor sizi.
Biz de onları tebrik ediyoruz.
Biz de onları tebrik ediyoruz.
Başarılar dileriz.
Onlar da sizi tebrik ediyor. Sümeyye ve Merve.
Oldukları
Teşekkür ederim.
İsmail abinle Hüseyin abin.
Biz turlarda onları destekleyeceğiz abi. <laughs>
Bir üst turda taraftar kazandınız. Sümeyye ve İsmail sizi destekleyeceklermiş. Hüseyin, sen bir şey söyleyecek misin?
Ben İsmail abi destekliyorum.
Abi bir üst turda sen bize Yasin'i çıkar karşımıza. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum.
Yasin elendi maalesef sizden önce. <laughs>
Hadi.
<laughs> Olmadı ya.
Çok sevindim.
<laughs>
O zaman hepinize teşekkür ediyorum.
Ali abi
Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sen de kendine iyi bak.
Sen de abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz Ali Bey.
BKM Eğitim Kurumları BUGES Bilgi Yarışması'nı sundu.